Özgüven. Egoların yönettiği günümüz dünyasında toplumda bir birey olarak var olabilmek için belki de en gerekli unsur. Herkes gösteriş peşinde. Her gün lüks mekanlarda en güzel yemekleri paylaşanlar, en hızlı arabalara binenler ve en eğlenceli hayatı yaşadığını iddia edenler. Herkesin hayatı adeta muhteşem. Ancak bunu ben söylemiyorum. Sosyal medya söylüyor. Peki ne kadarı gerçek? Şöyle bir düşünün. Çevrenizde askerlik anılarını anlatan arkadaşlarınızı hatırlayın. %90'ı çok rahat askerlik yaptığını, komutanlarının en özel adamı olduklarını söylemiştir. Ancak çoğunun gerçekte yaşadığı koğuş ve tuvalet temizliği ya da mutfakta iki çuval patates soymaktan ibarettir. Ve bu kısmı asla anlatmazlar.
Selamlar beyler. Yeter artık lan. Yeter lan, bıktım lan ben. Bu ne lan bu?
Ya da tatile giden bir çift arkadaşınızın paylaşımlarına bakın. Deniz, kum, güneş ve eğlence. Hiçbiri o tatilde ne kadar kavga ettiklerinden ya da tatili finanse etmek için çektikleri krediden bahsetmez. Bizler de süzgeçten payımıza düşeni görür ya da dinleriz.
Uděláme si selfie?
İşte günümüz modern çağında insan ilişkileri bu tarz süzgeçlerle doludur. Kimse karşı tarafa zayıf yönlerini göstermek istemez. Hatta bir süre sonra kendi yansıtmak istedikleri hayata kendileri de inanmaya başlar. Ve bu durum zamanla kişide belirli bir özgüven meydana getirir. Ancak bunun ne kadarı yapay, ne kadarı gerçek bilinmez. Şişmiş özgüvenler de egoları doğurur. İşte tam bu nokta deadline'dır. Bunun bir adım ötesi küstahlık, bir adım gerisi ise toplumdaki yeni tanımlamasıyla loserlık olarak kabul edilir. Geride bıraktığımız 30 yılda sosyal yaşamdaki dengeler de fazlasıyla değişti. Erkek hegemonyasındaki toplumsal yaşam evrildi ve nihayetinde kadın toplumdaki hak ettiği konuma erişti. Erkeklerse bu duruma hazırlıksız yakalandı. Kadınlara en sonunda hak ettikleri değeri verirken kendi evrimlerini arafta bıraktılar.
This is the end. Hold your breath and count to 10.
Peki sizce bir alfa erkek nasıl olmalı? Böyle mi?
I'm not weak.
Yoksa böyle mi?
Is this how you turn down a Hollywood Pinocchio that cries like a woman?
Hayır, hayır. İkisini de unutun. Eğer hazırsanız işte size asla değişmeyecek bir reçete. Hem de milyonlarca erkeğin idolü tarafından yazılmış. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre kadınların %87'si onun gibi bir erkeğin hayalini kuruyor. Ve erkeklerin %82'si ise onun gibi olmak istiyor. Bu hikayenin kahramanı yüzyılın en ikonik alfa erkeği.
Bond. James Bond.
Yakışıklı, centilmen, kaliteli ve cezbedici. En önemlisi ise fazlasıyla zeki. Kağıt kalemi hazırlayın. 007'den bir alfa erkeğin reçetesi.
Where are you going?
I won't be long.
Kadınlar alfa erkeklere ilgi duyar ve bunun için yeterli nedenler vardır. Bir James Bond filminde kadının Bond'un işini ya da sert kişiliğini umursamadığı bu sahneyi görmüş olmalısınız. Sadece onu istiyor. Her kadın fethedilmek istemez. Bazen büyülenmek ister. Ve evet, güven ve karakterin baskın kalitesi bir alfa erkeğiyle tanışmak isteyen herhangi bir kadın üzerinde ilk izlenim olabilir.
The name's Bond. James Bond.
Bu sözleri duyan güzel kadın bir iki adım geriler ve karşısındaki uzun boylu, düzgün vücutlu ve şık giyimli adamı şöyle bir süzer. O anda ajanımız 007'nin manyetik alanına girmiştir. Ardından bu güzel kadınla karşılıklı olarak birbirlerine kur yaparlar. M'in verdiği görevi başarıyla yerine getirir. Yepyeni ve kurnazca hazırlanmış silahlar ve son modeli henüz yeni geliştirilmiş arabasıyla misyonunu tamamlar ve film biter. Aslında tüm Bond filmlerinde hikaye hep bu dinamikler üzerine kuruludur. Hikayeler içindeki ayrıntılar adeta bir popüler kültür ikonu yaratır. Herhangi bir esrarengiz olayın ardından dedektif rolüne bürünenlerin fenomenidir o. Lüks araba ve güzel kadın ikilisini beyaz perdede yan yana koyan sinema tarihinin en bilindik karakterinden bahsediyorum.
1962 yılında gösterime giren serinin ilk filmi İngiliz ajanın 7'den 77'ye herkesin kahramanı olmasını sağlamıştı. Öyle ki zamanla moda sektöründe insanların onun karizmasına erişebilmesi için yeni bir trend ortaya çıkmıştı. Hatırlarsınız, Bond tipi çantalar, takım elbiseler ve aksesuarlar hep bu büyülü karaktere özgü bir şeyleri çağrıştırıyordu. Kendisi de İngiliz donanmasında istihbarat subaylığı yapmış olan Ian Fleming'in romanlarından beyaz perdeye uyarlanan Bond karakterinin pek de bilinmeyen geçmişi bizzat Fleming tarafından You Only Live Twice adlı romanda anlatılmıştır. Bond'un ebeveynleri bir silah şirketine sahip olan İskoç Andrew Bond ve İsviçreli soylu bir kadın olan Monica Delaroy'dur. İkisi de James 11 yaşındayken bir dağ tırmanışı sırasında kaza sonucu ölüyor ve küçük Bond'u teyzesi büyütüyor. James bu trajediyle baş edebilmek için yaşamı boyunca her alanda kendini geliştirerek çabalıyor ve kendi özgüvenini kaliteyle birlikte inşa ediyor. Nihayetinde İngiliz İstihbarat Servisi MI6'e 007 kod adlı ajan olarak kabul ediliyor. Hikaye de burada başlıyor. Çocukluğunun ardındaki trajediye set çeken Bond, o andan itibaren cezbedici ve aşırı güvenli bir ajana dönüşüyor.
So that will be what you call bluffing.
1962 yılında gösterime giren ilk film Dr. No ile başlayan ve 2020 yapımı Ölmek İçin Zaman Yok filmiyle son bulan seri yaklaşık 60 yıl boyunca dünya çapında bir kültürel ikonun doğmasını sağladı. Hatta öyle ki bir dönem genç kızların düşlerini süsleyen bir numaralı Bond olan Sean Connery zamanla kendi adını bile unutturacak kadar şöhrete ulaştı. Bond fırtınasının estiği 60'lı yıllarda Bahama ya da Kanarya Adaları'nda dinlenmeye gittiğinde gemiler dolusu genç kadın yalnızca onu görebilmek ve yanına yaklaşabilmek için adeta adayı istila ediyordu. Fakat bu ilginin sebebi neydi? Bond karakterini diğer erkeklerden ayıran ya da onu idol haline getiren nitelikler nelerdi? Aslında James Bond en temelinde bir centilmendir. Düşman bir ajan olmadığı sürece kadınlara karşı daima nazik, centilmen ve esprili yaklaşır. Onları güldürür. Zekası ve laf oyunlarıyla büyüler. Kalitesi ve zevkleriyle cezbeder, tercihleriyle kendine hayran bırakır. Bunun dışında her an tehlike durumuna karşı tetikte olan ve her türlü savunma sanatına hakim olan bir ajandır. Reçetedeki bu ajanlık kısmı biraz ütopya olacağı için ilk kısma yer veriyoruz. Peki James Bond gibi olmak sizce ne kadara mal olur? Beyaz perdede James Bond gibi olabilmek çekilen 27 filmde sadece 7 efsanevi aktöre nasip oldu. Filmlerde kullanılan tek bir objenin üzerinde günler süren çalışmalar yapıldığı düşünülürse ana karakteri canlandıracak isim seçilirken nelere dikkat edildiğini bir de siz düşünün.
Kısacası o rol gömleğini her gün giyebilmek her ne kadar zor olsa da imkansız değil. Yapmanız gereken birazcık tuzlu bir alışverişe çıkmak. Hiç merak etmeyin, bütün liste hazır. Her şeyi aldıktan sonra kıyafetleriniz ve aksesuarlarınızla birlikte bir önceki Bond filmi olan Spectre'yi izleyin. Artık siz de bir ajansınız. James Bond karakterinin Spectre filminde giymiş olduğu kıyafetler ve kullandığı aksesuarlara bir göz atalım. Bond'un tercih ettiği içki bile pahalı ve tarzına uygun. Bu filmde Bond, vodka için ünlü Martini'sinden vazgeçer. Belvedere, ajanımız kadar tarz bir vodka markasıdır. 34 dolarlık fiyatıyla çok da pahalı olmayan bu içki, herkesin ulaşabileceği bir tercih olarak karşımıza çıkıyor.
Vodka martini, shaken, not stirred.
Filmde giydiği Crockett & Jones ayakkabılar 700 dolar, N.Peal kazaklar 400 dolar, Tom Ford güneş gözlüğü 600 ve Globetrotter valizi 1200 dolar değerinde. Ayrıca yine Tom Ford marka takım elbisesi 5000 dolarlık fiyatıyla göz dolduruyor. Yaklaşık 8000 dolar değerindeki Omega marka saatiyle de dikkat çekiyor. Eskilerden bir laf vardır. Özel davetlerde son model arabanızı kapıda bırakırsınız. İçeri girdiğinizde ise yalnızca saatiniz ve siz varsınız. Evet, Bond'un kapıda bıraktığı Aston Martin marka spor arabası ise 5 milyon dolar. Gelelim konumuza. Tüm bunlar yeterli mi? Elbette hayır. İşin zor kısmında Bond'un her durumda kendine artı sağlayan karşı konulamaz özgüveni var. Ne yaptığını ve ne istediğini çok iyi bilen tarzda aurasıyla karşısındaki her insanın takip mekanizmasını kırıyor. Neticesinde her şekilde istediğini alıyor. Hazır cevap ve esprili iletişim tarzı da mesleki gizliliğini korumasına yardımcı oluyor. Reçeteyi aldıysanız yazması Bond'dan, uygulaması sizden. Ama sonuca ne derece ulaşırsınız, orası da size kalmış. İnsan, yaratılışı gereği dengeyi korumakta her zaman zorlanır. Bir tarafa yöneldiğinde diğer tarafı eksik bırakır. Son yıllarda hayatımıza giren alfa erkek tanımı da bu anlamda aslında oldukça hastalıklı bir yaklaşımdır. Modern erkeğin arafta kalmış eksik evrimini tamamlaması için yine kadınlar üzerinde hegemonya kurması gerektiğini iddia eder.
I work hard for this. I want you to know that.
Oysa centilmen bir alfa erkeğinin rüştünü ispat etmesi için kadınlara değersiz davranmaya ihtiyacı yoktur.
Bahsedilen reçeteyi incelemesi yeterli. Ve kahramanımız James Bond hikaye gereği son filmde hayata veda etti. Yeni Bond belirlendiğinde tekrar küllerinden doğacaktır. Bıraktığı reçete ise geçerliliğini her koşulda korumakta. Evet, modern toplumdaki ego savaşları ve gösteriş dünyasında bir alfa erkek olarak yerinizi almak istiyorsanız önce kadınlara değer verin. Ardından Bond'un reçetesine bir göz atın. Reçetenin temelini oluşturan iki unsuru iyice benimseyin. Para ve karakter. Paranızla satın alabileceğiniz kadarını alın. Diğeri ise karakter meselesi. Galiba en doğru yol para ve karakteri harmanlamak. Ama yine de bu ikisinin ayrımı çok önemli. Tıpkı James Bond'un dediği gibi. Çalkalayın ama karıştırmayın.
Perfect.